Orta indirdi. Bir şut. Bir şut. İsmail Batın topun başındaki isim. İsmail tarih yazıyor, tarih. Hat-trick yapıyor daha 12 dakikada. Onur geçemedi, rakibini kaybetti. Ergün 2'ye 1 geliyor şimdi dengesi. Ergün, Ergün, Emir karşı karşıya. Emir, Semih'in üstüne. İkinci yarıda Öztiryakiler cevap verebilecek mi bunlara? Erkan, Erkan, Erkan dokunamadı Onur ceza sahası içinde. Uzun bir top İsmail Batın Özçelik. Serhat'ın şutunda iyi kapadı orada şimdi. Ani kontratak şansı olur mu? Pas çok şık. Direkten geri geliyor. Bir dokunuş ve gol! Engin Adar, Engin Adar.